Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Kadı Sicillerini okumaya devam ediyoruz. Bugün Kısmeti Askeriye Mahkemesi'nin kayıtlarını okuyacağız. Bir önceki videomuzda da aynı varağın başka bir hükmünü okumuştuk. Bugün iki A varağında yer alan şu hükmü okumaya gayret edeceğiz. Konumuz e, vefat eden Ali Çelebi'nin oğlu Mehmet'e nafaka takdiri hakkında olacak. Yani bir e, nafaka intikali var arkadaşlar. Yaklaştırarak okumamıza başlayalım. Evet. Mahmiye-i İstanbul'da İsmail Ağa Mahallesi ahalisinden olup Keban kasabasında naip iken, arkadaşlar şunun okuması biraz zor olabilir. Şu kef, B, elif, nun şeklinde. Naip iken bundan akdem vefat eden Ali Efendi bin Mustafa Çelebi'nin Sulbi Sagir oğlu Mehmet'in, yani kendi öz oğlunun Mehmet'in min kıbelil ebceddi ve tesviye ve tesviyeyi umuruna ba hücceti şer'iyye mansup vasisi, yani e, min kıbelil ebceddi dediği dedesi arkadaşlar. Vasisi. İş bu Baisül Kitap Mezbur Mustafa Çelebi bin İsa talebiyle Hakimi Muvakkı Sadrı Kitap bi tevki ir, biraz uzun bir tamlama arkadaşlar. Bi tevkihir Refiül Müstetap Müstetap Tuğba lehu ve Hüsnül Meab Hüsnül Meab Efendi Hazretleri Sagiri Mezbur Mehmet'e babası müteveffayı mezburdan müteveffayı mezburdan müntakil malından tarihi kitaptan beheryev ikişer para nafaka ve kisve baha kisve baha farz ve takdir buyurup meblağı mefruzu mezbur yevmi iki parayı sagir mezbur Mehmet'in nafaka ve kisve baha vesair vesair levazımı zaruriyesine harcu sarfa ve vakti hacette istidaneye ve ledes zafer malına rücua vasiyi mezbur vasiyi mezbur Mustafa Çelebi'ye izin birle mavaka bit talep ketbolundu dedi arkadaşlar. Biraz uzun ve tamlamalı bir metindi. Açıklamasını arkadaşlar videoyu çok uzatmamak babından videonun açıklama kısmına yazacağım. Şimdi tarih kısmımız. Fil yevmis sani vel uşrin min Cumadel ula ve lisene selase ve erbaa ve miyete ve elf dedi arkadaşlar. Ben bin yedi yüz on iki olarak e, tarihini çevirdim. Yani miladi bin yedi yüz on iki senesine ait bir belgemiz. Fil yevmis sani vel uşrin Min cemadel ula lisene selase ve erba ve miyete ve miye ve elf arkadaşlar. Şurada da şuhudul halimiz var. Yani belgeliğin e, doğru olduğunu e, şahitlik edenler. El Haç Mustafa A bin Hasan, El Haç Halil bin e, Abdullah, Hasan Çelebi bin Mehmet, Berber Mehmet Çelebi bin Mustafa, Feyzullah Beşe ve son olarak Seyfi Çelebi bin Ahmet'in şahitliklerini de görüyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bizim konseptimiz arkadaşlar belgeyi oku- okumak ve yazıya aşina olmak. Yorumlamasını e, çok yapmıyorum. E, yani dileyen arkadaşlar yorumlarda bulaşa, e, buluşabiliriz ve bir beyin fırtınası da yapabiliriz. E, bizim kanalımızın konsepti tamamen e, belgeyi okuyup yazı çeşitlerine aşinalık kazandırmak üzerinedir. E, belgemiz bu kadardı. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka okumalarımızda görüşmek dileğiyle.